Yeni bir hayata hoş geldin.
İnşallah öyle olur.
Fikrini değiştirmene sevindim.
Ücret de olgundu.
Hak edeceğine eminim. Merhaba Umut. Umut.
Selam.
Umut, bu Ege. Güvenlik sistemiyle ilgili bana yardım edecek.
Selam.
Selam.
Başlayalım o zaman Ege. Yeni bir alarm devresi getirdim. Onun üstünde çalışalım.
Hı hı.
<laughs> Ben arabadan getirdikten sonra tabii. Unutmuşum.
Allah kahretsin.
Rod Strider mı?
Evet.
Ben onda rekor kırmıştım.
20.000.
35.
Kibir şeytanın en sevdiği günahtır. Otur ve hesaplaşalım.
Al Pacino, şeytanın avukatı. Kabul mü?
Hadi bakalım.
Ali, Ali! Canım! Seni gökte ararken yerde buldum.
Hoş geldin.
Bana bir tek sen yardım edebilirsin. Biliyorsun yardım defilesine hazırlanıyoruz. Ama aksilik var. Işık şirketi eleman göndermemiş. Spotların yerleştirilmesi lazım. Kimseyi bulamadım.
Kulübün gereksiz işleri. Tamam, birilerini gönderirim yarın.
Hayır, yarın olmaz, bugüne. Sevgilim sen yapsan ne olur?
Ben teknik eleman değilim Yasemin.
Ama anlıyorsun bu işlerden. Merhaba.
Selam.
Hoş geldin. Ben Yasemin. Umut'un annesi.
Ege ben.
Memnun oldum Ege. Nasılsın? Buralarda mı oturuyorsunuz? Kursta mı tanıştınız Umut?
Ege buradan değil. İşte bana yardım edecek. Güvenliğin açıklarını bulacağız.
Alarm, güvenlik kameraları.
Hırsızın içeri nasıl girdiğini anlamaya çalışacaksınız yani.
Öyle de denilebilir.
Peki işin kaçta biter?
Bilmem ki. Şifreyi kırmaya çalışacak. Ben de nasıl yaptığına bakacağım. Denemek de lazım. Nasıl yaptın?
Bilmem. Kurcaladım işte biraz. Biraz bilgisayardan anlamak lazım. Teknik işler bende.
Her hareketini takip ettim ama anlamadım.
Işık sisteminden anlar mısın?
Bir arkadaşımın konseri için ışık yapmıştım. Çok basit bir şeydi.
Harika. İşiniz şimdilik bittiğine göre bana yardım eder misin?
Yasemin, sanırım pek uygun olmaz.
Ege, uygun musun?
Tamam, yardım ederim.
Ege, istemiyorsan yardım etmek zorunda değilsin.
Harika. Hemen çıkmamız lazım. Defile saat 8'de. Daha kokteyl hazırlıkları bitmedi. Hadi.
Sence zamanında bitirebilecek miyiz?
Gel bakalım Ege. Hemen çalışmaya başlayalım. Taylan ne oluyor? Taylan ne oluyor?
Senin ne işin var burada lan?
Sen ne yaptığını sanıyorsun?
Asıl siz ne yapıyorsunuz? Bu hırsızı neden buraya sokuyorsunuz?
Hırsız mı?
Öyle bir düğüm ki hiç çözülmüyor. Gözyaşıyla bir kağıda yazılmıyor. Öyle bir düşman ki hiç yenilmiyor. Olmuyor, kolsuz kanatsız uçulmuyor. Gözlerimden yüzünü çıkar da al. Aşk yalansa her mevsim sonbahar. Yaşanacak daha bir ömür var. Yıkılacak kalın bir duvar. Gözlerimden yüzünü çıkar.